Amin.
Teveffena muslimine ve elhikna bis salihin.
Amin.
Ahşurna ma'an nebiyyin ve sıddıkîn ve şühedâ ve salihin.
Amin.
Birahmetike ya erhamer rahimin.
Amin.
İlahi ya Rabbel alemin. İlahi abdikel asi etak. Mukirren lizunubi fakat de'ak. Günahkar halimizde huzuruna geldik. İtiraf ediyoruz. Cümlemizi affeyle ya Rabbi.
Amin.
Affolmadık günahımızı bırakma ya Rabbi.
Amin.
Bizlere hayır dua ısmarlayan din kardeşlerimizin hayır muratlarını ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ülkemize selamet nasip eyle.
Amin.
Ülkemizi mazlumların Kudüs'ün, Gazze'mizin bilad-ı İslam alemin selametine vesile eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin cümle hastalara şifa darda zorda olanlara selamet nasip eyle.
Amin.
Kalbimize iman hikmet nurunu doldur ya Rabbi.
Amin.
Habibinin sevgisini doldur ya Rabbi.
Amin.
Sahabe efendilerimizden bizleri ayırma ya Rabbi.
Amin.
Müçtehit ulemamızdan bizleri ayırma ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ehl-i sünnet çizgisinde daim eyle ya Rabbi.
Amin.
Meşayihimizin yolundan bizleri ayırma ya Rabbi.
Amin.
Vahşurna ma'an nebiyyine ve sıddıkine ve şühedâ ve salihine bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme inni eselike ma se'eleke min abdike ve resulike Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Habibin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne istediyse biz de aynı şeyi istiyoruz, nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Sana neylerden sığındıysa biz de aynı şeylerden sana sığınıyoruz, bizleri muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Ve mâ kadayte li min emrin en tec'ale akıbetehu reşedâ. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me. Duaların kabul olduğu tam yer Hacer-i Esved. Kabe-i Muazzama'nın kapısı makamı İbrahim ve Zemzem. Ya Rabbel Alemin huzurundayız. İlahi Ya Rabbel Alemin dünyevi bütün hayır muratlarımızı ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ve bizlere hayırlı ısmarlayan da hayır muratlarını ikram eyle ya Rabbi.
Amin.
Geçmişlerimize de gani gani rahmet eyle ya Rabbi.
Amin.
Üstadımız en başta Şah Nakşibendler. Ya Rabbi Ali Aydar Efendimizler, Mahmud Efendiler, üstadlarımızın yolundan bizleri ayırma ya Rabbi.
Amin.
Kıymetli büyüğümüz İbrahim Efendimiz'e de hayırlı ömürler nasip eyle.
Amin.
Bu duaya amin diyenlerin dünya ahiretlerini mamur eyle ya Rabbi.
Amin.
Ve ila şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihina. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin. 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 Amin.